Arkadaşlar dediğim gibi bir tesviye işi biraz sıkıntılı oluyor. Ona da bekoloder geldi. Öyle halledecekler. Kazmaya baksana. Ortada üç kazma otuz santim boy anasını satayım. Tesviye için daldırdığın zaman oraya kabartıp geliyor. Onun üstünden de kamyon yürüdüğü zaman geri çökertiyor. Düz kova olsaymış şahane olacakmış. Bu sökü için, taş kovası olduğu için önce ortadaki kazmalar girip yükü pat-, patlatsın taşı diye veya sert yeri. Sonra kenardaki kazmalara iş düşüyor. Sökü de güzel ama tesviyeye geldiği zaman sıkıntı. Ağzındaki kova bir yetmiş genişliğinde. Bizim Volvo'dan yirmi santim geniş. Bir de derin kovası. Hem geniş bir de derin yani. Derinlik de var kovada. Etiketi yok. Bilmiyorum kaç ton olduğunu. elli ton mu? elli iki ton mu? Tam bilmiyorum kaç ton olduğunu. Etiketi kaybolmuş. Üstünde yok, düşmüş.
Yani sağ içi yerde şu yaptığımız hafriyatta önünde iyi bir hafriyat olsa iki kamyon yetişmiyor arkadaşlar. Çift çekerler yetişmeyecek yani iki araba. Önünde kalın bir hafriyat olsa. Bakın şöyle dolu dolu kovayla bir göstereyim size nasıl yük aldığını. Şurada önümde hazır malzeme varken derin yer. Bir, iki, üç, dört. Lan telefon çalıyor. Beş. Ahmet az dur ya. Altı. Öne bir kova eksik atacağım arkadaşlar. Toprak öyle bir pislik toprak ki arabaların neredeyse devirecek yani, akmıyor. Bakın altı kova. Gördünüz mü? Yedinci kovayı zor.
Çok şiddetli yağış oldu. Bugün ısrar ettiler çalışılır diye. Çalışıyoruz ama biraz sıkıntılı. Bir gün ara verdik. Ayarlamaya çalışıyoruz çalışma sahasını, döküm yerini. Ama biraz dediğim gibi sıkıntı var. Biraz kamyonları az atıyorum. İyice bir yere alıştırana kadar. Arkadaşlar bu tarafa gelince hafriyatın yüksekliği bayağı bir arttı. O yüzden şurayı biraz köşede tahmin ediyorum beş altı metre olacak gibi. Biz ona yalvaracağımız o bize yalvarsın. Kademelendirelim. Niye beş metreden aşağı yetişeceğim diye uğraşacağım ki?
Toprak da un gibi var ya, ne kovadan akıyor ne damperden akıyor.